Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki Y K S tercihleri başladı. Adayların dikkat etmesi gereken on başlık, ön on önemli başlık üzerinde duracağız. Bugün başladı ve beş Ağustos'a kadar devam edecek. Öğrencilerin Ö S Y M tercih robotuyla yapacağı yirmi dört tercih hakkı var. Uzmanlar öğrencilerin tercih süresinde gözden kaçırmaması gereken konulara dikkat çekti. İşte Y K S tercihinde bulunan adayların dikkat etmesi gereken on husus. Birincisi arkadaşlar, Y K S'de baraj puanı uygulamasının kaldırılması ne anlama geliyor? Burada arkadaşlar biliyorsunuz T Y T puan türü için yüz elli, sayısal, sözel, eşit ağırlık ve dil puan türleri için yüz seksen olan sınav puanı barajı uygulaması kaldırıldı. Bu düzenlemeyle bu yıl artık puan hesaplanan tüm adaylar sisteme dahil edildi ve tercih yapabilir hale geldi. Baraj puanının kaldırılması yerleştirmeleri nasıl etkiler? Yani, e, Y K S bir sıralama sınavı, e, dolayısıyla arz talep meselesi, e, talep olan branşlara, e, yine, e, puanları yüksek olarak seyredecektir. Arz talep meselesi arkadaşlar. Bazı programlardaki başarı sırası koşulu uygulaması devam edecek mi? Üçüncü maddemiz. Evet arkadaşlar, tıp, diş hekimliği, eczacılık, hukuk, mimarlık, mühendislik ve öğretmenlik programlarını tercih edebilmek için gerekli olan en düşük başarı sırası koşulu uygulaması devam ediyor. Şimdi arkadaşlar dördüncü maddemiz yerleştirme hangi puana göre yapılacak? Dediğimiz gibi sınav puanı hesaplanan tüm adaylar için ortaöğretim başarı puanı eklenerek yerleştirme puanı hesaplandı. Adaylar önceki yıllarda olduğu gibi sınav puanını orta öğretim başarı puanı eklenerek oluşacak yerleştirme puanı ile puan üstünlüğüne göre yerleştirilecek. Bu yıl üniversite kontenjanları arttı mı? Geçen yıl arkadaşlar bir milyon otuz sekiz bin sekiz yüz altmış beş olarak belirlenmişti. Bu yıl arkadaşlar bir milyon altmış bir bin altı yüz seksen altı şeklinde belirlendi. Yani toplamda bir yirmi iki binlik bir artış var bölümlerde. Adayların Y K S tercihlerinde göz önünde bulundurması gereken hususlar neler olmalı demiş. Burada arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi ilgi, yetenek, değerler ve iş gücü piyasasını dikkate alarak tercihte bulunmaları yerinde olacaktır. Yoksa yapamayacağı bir mesleğe giderse ileride üniversitesini bırakmak zorunda kalır. Mezun olsa bile mutlu olamaz yapacağı meslekte.
Mesela RAM'lardan arkadaşlar, rehberlik araştırma merkezlerinden tercih danışmanlığı kapsamında destek alabilirsiniz. Ücretsiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir uygulaması. Yedinci hususumuz, bu yıl aday netlerinin yüksek olmasına rağmen puanlarda yükselme ancak sıralamalarda düşüşler var. Bu durum tercihleri nasıl etkiler? Puanların ve sıralamaların yükselmesi ve düşmesine ilişkin değişim her yıl farklı şekillerde ortaya çıkar. Bu değişim sınavın zorluk derecesine, adayların netlerine göre belirlenir. Sınavda cevaplanan soruların doğru ve yanlış sayısı göz önüne alınarak ve istatistiki olarak hesaplanması sonucunda adayların sıralamaları, puanları yükselir ya da düşer. Dolayısıyla Y K S aslında bir sıralama sınavıdır. Sıralama sınavı olduğundan dolayı arkadaşlar, yani netlerin yüksek olması, puanların düşük olması bunlar çok fazla ilgilendirmiyor. Önemli olan sıralamanızın hangi dilimde olduğu, hangi sıralamada olduğunuz tercih ederken bir önceki yıl tercih edeceğiniz bölümün hangi yüzdelik dilimden ve hangi sıralardan öğrenci aldığına bakarsanız o bakımdan en azından bir muhakeme, değerlendirme, kritik yapma şansınız olur. Özellikle buna dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. sekiz. Y K S tercihleri sırala, sıralamaya göre mi, puana göre mi yapılmalı? Kaç tercihte bulunacak? Az önce cevabını verdik. yirmi dört tercihte bulunacak. Bu bir sıralama sınavı. Yüzdelik dilimlere ve geçen yıl yerleşen arkadaşların sıralamalarına bakarak bir tahminde bulunabilirsiniz arkadaşlar. dokuz. Bu yıl barajlar kaldırıldı. Ek yerleştirme yapılır mı? Şimdi arkadaşlarımız bunu sormuşlardı. iki bin yirmi iki Y K S sonuçlarına göre yapılan genel yerleştirme sonunda boş kalan veya kaydolmama nedeniyle dolmayan kontenjanlara Ö S Y M tarafından merkezi olarak eğer ek yerleştirme yapılacak arkadaşlar. onuncu maddemizde neymiş? Üniversite kayıtları ne zaman yapılacak? Evet arkadaşlar, kayıt işlemleri yirmi iki yirmi altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında, elektronik kayıtlar ise yirmi iki yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacak. Herkesin hakkında hayırlı olması dileğiyle arkadaşlar.